Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ben bunun için elimin içinde ne var? Gelin.
Ne var acaba Yusuf senin elinde? Han? Han da saklamış. Ne var acaba arkadaşlar sizce Yusuf ve Han'ın elinde?
Açıyorum arkadaşlar.
Yusuf karşı şeye otursana.
Bu size ne anlatıyor?
Sandalyeye. Han bu ne? Bu ne kutusu böyle?
Suku Bey.
Ne? Squid Game mi?
Evet.
Yok canım.
Arkadaşlar bu ne kutusu?
Ne kutusu sence Yusuf o?
Suku Bey.
Tahmin.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar.
Açalım bunu. Yoksa açmayız.
Tamam, yorumlarda yazın arkadaşlar siz. Ona göre Yusuf açacak.
Önce benimki açalım. O zaman 3'e kadar sayın.
Yazdınız mı? 3'e kadar sayalım. 1, 2, 3.
Sonra benimki Squid Game.
Evet hadi. Ne? Squid Game bebeğinin şekeri.
Şimdi şuradan alacağım.
Açamıyor musun Han? Evet şimdi kürdan alacak Yusuf.
Ben de. Tamam sana da vereceğim zaten.
Evet arkadaşlar dur. Han'ınkini de açtık. Han seninki hangi şekil? Bakalım mı?
Onunki yıldız.
Yıldız çıktı Han'a.
Arkadaşlar yuvarlak çıktı.
Evet arkadaşlar bu şekeri kim
Poker, poker, poker.
kırmadan çıkarabilecek acaba? Hazır mısınız? Yalayacağız mı? Nasıl olacak Yusuf bu? Nasıl çıkaracaksın bu şekeri?
Böyle yalayacağız, sonra böyle şekli çıkartacağız.
Aha.
Anne sen hani şeklini çıkartabilirsin.
Ben yok, ben yardım etmem kimseye. Herkes kendi çıkartacak. Niye Squid Game?
Başladım o zaman.
Başladı Yusuf arkadaşlar, yalıyor. Evet, Han da yalıyor. Yalıyor. <laughs> Peki bu şekeri kıran ne olacak?
O da almış.
Cezası ne?
Kıramayan
Kıramayan, kırmadan çıkaran nasıl?
öyle çekin.
Yok canım, daha neler, öyle şey yok. Kırmadan çıkarana çikolata, kırana... Han ne oldu, öldün mü? <laughs> Çok komiksin.
Ama asker var ya fırlatma.
Fruitman mi?
Evet. Fırlatman var, oyunun kurucusu diyor.
Arkadaşlar bu... Ha. Allah Allah. Ben hiç tanımıyorum bunları.
Ama bir de asker var.
Asker mi? Kırmızı başlıklı asker mi?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar, Yusuf ve Han bunları bir denesin.
Büyük kafası.
Bakalım Yusuf, yakından bakabilir miyim seninkine? Yalıyor arkadaşlar Yusuf.
Sen fırlatma. Sen fırlatma.
Tamam.
Anne bu senin telefondaki kılıfının şurasına benziyor.
Tamam. Aha, öyle mi? Evet doğru söyledin, yuvarlak. Evet Han da yalayarak çıkartmaya çalışıyor. Bakalım arkadaşlar videonun sonunda kim çıkaracak?
Arkadaşlar kırdan kırıldı.
Kürdan mı kırıldı? Sen bu işi başaramayacaksın galiba Yusuf. Neyse arkadaşlar bakalım bakalım kim başaracak bu işi.
Han başarır mı hiç? Arkadaşlar bence ben başarırım.
Sonuçlarda görüşürüz.
Ay.
Han ne oldu?
Arkadaşlar Han kırdı.
Han'ın şekeri kırılmış. Han kaybetti.
Arkadaşlar <laughs> yaparken.
Yaparken de Yusuf'un kürdanı kırılmış. Han sen kaybettin canım. Hoşça kal. Elendin. Yiyor musun bir de o şekeri? Yiyor bir de. Evet arkadaşlar Han kırdığı için kaybetti.
Arkadaşlar hala yapıyor. Bu da benim tavam olsun.
O da senin tabağın olsun. Bunun içinde kalsın. Ne yani şimdi Han kayıp mı etti?
Evet.
Yusuf sıra sende. Hadi bakalım Yusuf kazanabilecek mi? Ne oldu Yusuf?
Kürdanı kırılmış arkadaşlar Yusuf'un. Yusuf sen bunu kırana kadar galiba bütün kürdanları bitireceksin. Yusuf çalışıyor.
Arkadaşlar kırana kadar.
Han istersen hepsini şimdi yemek zorunda değilsin. Sonra ye.
Arkadaşlar ben bunu kırana kadar belki ölürüm.
Dişlerin ağrımasın. Yok canım, Allah korusun öyle şeyler konuşma.
Öler miyim bunlar?
Yok ölmezsin. Hani bir şey olmaz kaybettiğin için. Squid Game. Maalesef.
O zaman seni dedim.
<laughs>
O zaman seni sikeyim.
Ne benim mi? Yok canım, daha neler.
Arkadaşlar.
Evet Yusuf. Hadi bakalım.
Senin de.
Han sen şu ellerini bir siler misin şuna?
Arkadaşlar birisi
Ah, bir kürdan daha kırıldı. Yusuf sen neden böyle kürdanları kırıyorsun?
aynı amacı bu.
Oyunun amacı onu kırmadan çıkartmak. Yuvarlak galiba en kolayı değil mi?
Evet.
Yıldız en zoruydu ve ana yıldız geldi.
Çıkartmadım.
Han kaybettin.
Ama ben yuvarlak istiyordum.
Yuvarlak mı istiyordun?
Şöyle kolyemi çıkart.
Yuvarlak yok muydu? Başka?
Ama rastgele geliyor arkadaşlar.
Ha, rastgele ne çıkarsa.
Aslında ben açtım.
Ne? Yusuf markette açıp bakmış.
Şu şey.
Evet.
Bu şey.
Mor mu sarı mı?
Sonuncu. Ama şu bey.
Evet.
Squid Game.
Yusuf hadi bakalım. Arkadaşların seni bekliyor. Sence bitirebilecek misin bu şekeri?
Al şunu açsana. Şu bebek ya. Şu bebek.
Evet evet. Yusuf yalayarak çıkartmaya devam ediyor. Sakın yere düşürme onu.
Arkadaşlar.
Isırarak kırmayı deniyor.
Arkadaşlar.
Efendim Han?
Şurayı kırıyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar galiba dişi
Yusuf'un dişi kırıldı galiba.
Şu insanları
Evet. Hı hı. Evet.
seviyor. İnsanlar öldürüyormuş.
Hayır hayır yok.
Şu göbek ya.
O şakacıktan yapıyor onları. Gerçek değil.
Ama
Bence Yusuf sen bu işi başaramayacaksın. Ben Hayır sakın kırma.
kıracağım ama.
Kırarsan kaybedersin. Yusuf da kırmaya deniyor.
Arkadaşlar kırın.
Vallahi kırılır, her yere dağılırsa çok kötü olur.
Arkadaşlar hiç kırılmıyor.
Kürdanlara yapıştı Yusuf. Neyse bakalım Yusuf bunu...
Arkadaşlar kırılmıyor.
Tamam kır. Aa, Yusuf da kırdı ve kaybetti.
<laughs>
Yusuf hoşça kal canım.
İlk geldi.
Evet ikiniz de kaybettiniz.
Ben ilk önce kaybettim.
Hayır hayır olmaz olmaz, ikiniz de kaybettiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.